Merhaba değerli arkadaşlar. Aromat Yayınlarından çok güzel bir integral sorusuyla birlikteyiz. Bu periyodik fonksiyon tarzı soruları mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, çok kolay bir yöntemle çözeceğim. Buyurun. Şimdi arkadaşlar önce diyorum bunun grafiğini çizeyim. Fx artı üç eşittir fx demek her üç birimde bir tekrar ediyor demektir. Şimdi sıfır bir aralığında bize iki x vermiş arkadaşlar. Yani burası bire giderken şurası arkadaşlar ikiye gidiyormuş. Burası bir. bir ile iki arasında arkadaşlar sabit ve her zaman ikiymiş. ikiden sonra üçe kadar da arkadaşlar eksi iki x artı altıdan üç verdiğimizde tam sıfır yapıyor. Hemen buranın alanını buluyorum. bir, buranın alanı iki, buranın alanı da bir. Yani sıfır üç aralığında buranın alanı dörtmüş. E sıfırdan on dokuza gideceğiz. sıfırdan on sekize kadar önce gideriz. Orada üç, altı, dokuz bu şekilde altı tane aralık vardır. Her bir aralık dört birim olduğu için, alanı dört olduğu için altı çarpı dörtten yirmi dört gelir. En son bakın sıfırdan on sekize kadar gittik. Sonra da on sekiz ile on dokuz arası da o da arkadaşlar şuradaki alana denk geldiği için bu da artı birden cevabımız yirmi beş olur. Evet arkadaşlar, son bir ay kaldı. Eğer kanalıma abone olursanız bu şekilde pratik yöntemlerle güzel sorular çözüyorum. Siz de faydalanırsınız.